Pandemi sürecinde birçok hasta virüs tedirginliği sebebiyle rutin kontrollere gidemedi, uzmanlardan uyarı geldi. Özellikle kalp rahatsızlıklarında alınmayan e, ilaç ve tedaviler geçici felçlere yol açıyor. Hastanelerde virüs kapabilirim endişesi rutin kontrollerin aksamasına neden oldu. Bu da bir başka tehlikeye yol açtı. Uzmanlar kalp kapağı protezi ameliyatı olan kişilerin mutlaka kontrollere gelmesi gerektiğini vurguladı.
Kalp kapağı protezi ameliyatı olan ve bu sebepten dolayı kan sulandırıcı ilaçlar kullanmak durumunda olan hastalarımızın bir kısmı pandemi döneminde rutin I N R takiplerini yaptıramadılar. Hatta bunlardan bir kısmının ilaçlarını almakta bile ihmalkar davrandıklarını görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde iki hastamız bu sebeple geçici felce maruz kaldı. Çok şükür ki erken tedavi ile kalıcı bir hasar bırakmadan hayatlarına devam ediyorlar.
Daha büyük sorunların da oluşabileceğine dikkat çeken uzmanlar, pandemiden korkmak haklı bir gerekçe ama çoğu hasta zaten aşısını oldu dedi.
Pandemiden korkmak e, haklı bir e, gerekçe. Ama bu hastalarımızın çoğu altmış yaşın üstünde oldukları için zaten aşılarını oldular ve aşıların güvenliği de Sağlık Bakanlığımız tarafından e, kanıtlandı. E, dolayısıyla Kumadin takibi için hastaneye gelmekte hiçbir mahsur yok. Aksi takdirde olabilecek komplikasyonlar bizi çok daha fazla üzecek ve çok uzun bir süreç gerektirecek tedavi için.